Hey hemşerim, burada durma. Başı kapıya.
Abi kusura bakma. Benim normalde dışarıda kaldığım bir yer var da saat geç oldu. Yasaklar da var. Gidemem abi. Bu akşam burada kalsam olur mu?
Lan yürü git, canımı sıkma benim. Sabaha kadar leş gibi yapacağım buraları.
Yok abi, vallahi kirletmem. Hatta sabah erken kalkar etrafı bile temizlerim. Kalayım mı abi, ne olur ya.
Aman aman, gerek yok. Sen önce git kendini temizle. Pislik.
Abi sen bakma benim sokakta yaşadığıma. Sokakta yaşıyorum ama ben pis değilim. Mecburiyetten yatıyorum abi.
Lan oğlum sen hala konuşuyor musun? Yürü git dedim lan sana. Kaybol.
Günaydın.
Günaydın.
Buyur abi. Abi yeni eleman falan mı aldın? Sabah biri geldi çiçek gibi yaptı gitti buraları.
Yeni eleman mı? Nasıl yani?
Vallahi abi uzun boylu biri geldi buraları pırıl pırıl yaptı gitti. Ben yeni eleman falan zannettim. Ama öyle üstü başı pek de iyi değildi, böyle kirliydi falan ama iyi adamdı yani.
Uzun boylu ve üstü başı kirli.
Aynen.
Abi kolay gelsin. Bugün param var. Bir oda versene bana.
Kusura bakma kardeş, sana oda moda yok.
Niye abi? Ne oldu ki?
Senden bir çıkıyor oğlum. Almıyorum seni buraya. Çık git buradan.
Abi param var.
Paran varsa git üstünü başını değiştir lan. Banyonu yap.
O kadarına param yetmez abi.
Hadi işine, almıyorum seni. Hadi.
Tamam abi. Elbet bir gün benim de param olacak. İşte o zaman güzel elbiseler giyip buranın en güzel odasında kalacağım. Abi pardon, bakar mısın?
Ne oldu lan? Hayırdır, parayı mı beğenmedin?
Yok abi, ondan değil. Ben dilenci değilim abi. Bana para vermene gerek yok. Al abi paranı.
Lan oğlum, madem dilenci değilsin, bu üstünün başının hali ne böyle?
Dilenci olduğum için değil abi. Mecbur kaldığım için böyleyim. Sokakta yaşıyorum.
Nasıl yani? İyi de kardeşim git iş bul, çalış, para kazan.
Ben de çok istedim abi çalışmayı. Ama üstüme başıma bakıp kimse bana iş vermedi, biliyor musun? Arada araba camları siliyorum. Hamallık çıkarsa onları yapıyorum. Evim olmadığı için sokakta yaşıyorum abi. Ama biliyor musun? Açık öğretimde okuyorum. Eğer kazanırsam belki bir gün benim de güzel bir hayatım olur. Ne dersin abi? Olur mu?
He he, olur olur. Ne okuyorsun peki? Bölüm ne?
Adalet bölümünü okuyorum abi. Eğer bir gün kazanıp avukat olursam benim gibi olanlara yardımcı olmak istiyorum. Çünkü düşenin halinden çok iyi anlıyorum.
Anladım kardeş, anladım. Hakkında hayırlısı olsun. Neyse, hadi iyi günler sana.
Sağ ol abi, teşekkür ediyorum. Paran. Çocuk gel gel gel. Al sana para. Al. Tamam. Bay bay. Abi kolay gelsin. Ben bunu şurada gördüm de bu sizin mi?
Olabilir. Bazen kaçıyorlar. Ver sen onu.
Abi senin bilgisayardan sonuçlara bakabilir miyiz acaba?
Ya kardeşim çık dışarıya be. İçeriği leş gibi kokuttun.
Abi ne olur ya. Sadece bir şeye bakacağım. 2 dakika bile sürmeyecek, yemin ediyorum.
Lan başıma bela oldun. Söyle neye bakacağız?
Abi açık öğretim sınavlarına bakacağım ya.
Neyse ver bilgilerini ver. Bakalım.
Rotayı kaybetti, dümen kırıldı, gemilerim battı aman.
Kardeş bu Adem Cingöz kim?
Benim abi, ne oldu ki?
Allah Allah. Oğlum adalet bölümünü kazanmışsın. Hem de 450 puanla. Sen şimdi avukat, savcı, hakim mi olacaksın?
Olacağım abi, olacağım. Benim gibi düşmüşlere, adalet isteyenlere yardım etmek için her şeyi yapacağım abi. Hiç merak etme.
İyi bakalım kardeşim. Hayırlı olsun. Arada bir uğra buralara.
Eyvallah abi. Allah razı olsun. Bana bu güzel haberi verdin. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım. Her zaman geleceğim abi. Sağ olasın.
Selamünaleyküm evladım. Nasılsın, iyi misin? Bugünlerde seni çok neşeli görüyorum Adem.
Abi açık öğretimden mezun oldum. DGS sınavına girmeye hak kazandım. Eğer sınavı kazanırsam avukat olacağım abi. Artık benim de bir umudum var.
Gerçekten mi evladım? İnan çok sevindim. İnşallah başarır da buralardan kurtulursun.
Benim de istediğim tek şey bu abi. Ne yapıp edip başarmam lazım. Elimde sadece bu kaldı.
Aferin evladım, aferin. İnşallah başarırsın. Dualarım seninle.
Abi biliyorsun ben dışarıdan gelip çalışıyorum. Patrona söylesen de aylıkçı çalışsam olmaz mı abi?
Zor be Adem. Zaten işçi fazlası var. Yine de ben konuşurum patronla.
Allah razı olsun abi. Haberini bekliyorum valla.
Tamam evladım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
İnşallah patron işe alır be abi.
Abi acaba bu sefer patronla ben mi konuşsam ya?
Ne alakası var be Adem? Kaç kez konuştum, almıyor işte, ne yapalım?
Abi ben anlamıyorum ya. Burada bu kadar iş yeri var. Niye kimse beni işe almıyor?
Niye olacak be oğlum? Gariban olduğunu biliyorlar. 3-5 kuruşla çalıştırıp duruyorlar seni. Başka türlü olsa onlara bir sürü masrafın olacak.
Abi biliyorsun okul için sürekli masraf oluyor. Yetsin diye sürekli cam siliyorum, hamallık yapıyorum, yine olmuyor. Abi bir daha konuşsan da beni alsan ne olur abi.
Biliyorum evladım senin durumunu, biliyorum. Kaç kez konuştum. Almıyor işte. Elimden de bir şey gelmiyor ki.
Anladım abi. Tamam.
Okul nasıl gidiyor evladım?
Okul iyi de ben iyi değilim be abi.
Dur bakalım be evladım. Allah büyüktür.
Tamam abi. Sağ ol.
Müdür bey, biz karşı taraftan ürün teslimatını aldık da ödeme talimatı vermiştim. Neden hala ödeme yapılmadı? Yani karşı taraf para bekliyor.
Selamünaleyküm patron. Bizim bu Adem'in işi ne oldu? Gariban okulda okuyor. Çok zor durumda. Onu işe alsak acaba?
Lan bu adamın götünde don yok. Bir de okul mu okuyor?
Ne yapsın be patron? Onun da tek umudu o işte.
Ne okuyor bu?
Avukatlık mı hukuk mu ben de bilmiyorum tam patron. Yap bir şeyler de al şu garibanı işe.
Hukuk mu? Bak sen şu donsuza. Bir de hukuk okuyor he? Vay anasını vay.
Ne diyorsun patron? Alalım mı işe?
Şu an işçi lazım değil. Olursa ben sana haber ederim. Hadi sen işine bak.
Peki patron, sen nasıl istersen.
Abi kolay gelsin. Ben eşya hukuku ve borçlar özel hukukunun kitaplarını istiyorum da fotokopilerini bana verir misin abi?
Ne yapacaksın o kitapları? Yakıp ısınacaksın mı?
Yok abi, ne yakması? Onlar bana lazım.
Ne için lazımmış söyle bakalım.
Abi onlar benim ders kitaplarım. Kitapları alacak param olmadığı için ben de fotokopisini istiyorum.
Ders kitabı mı? Oğlum sen hukuk mu okuyorsun lan?
He abi, okuyorum.
Ulan şu haline bak, şekline, şemaline bak. Bir de hukuk mu okuyorsun lan?
Niye abi, okuyamaz mıyım ben? Üstüm başım seninkiler gibi temiz değil diye salak mı oluyorum? Niye herkes benimle dalga geçiyor bilmiyorum ki. Kimsesizim, parasızım ama salak değilim abi.
Tamam kardeşim kusura bakma. Bizimki de ön yargı işte. Sokakta böyle üstü başı pis görünce insan serseri sanıyor.
Sokaktaki serseri dedikleri adamlardan ne büyük adamlar çıktı abi. Ama yine de kötü bakıyorlar.
Tamam kardeşim kusura bakma. Gel kitaplarını halledelim.
Abi kolay gelsin. Biraz param eksik de 2 TL'sini sonra bıraksam olur mu?
Oğlum sabahtan beri sizden bir sürü kişi geliyor ya. Yeter lan yeter, beleşçilik yapmayın ya, yeter.
Yok abi sen beni yanlış anladın. Beleşçilikten değil, param eksik sonra bırakırım yemin ediyorum.
Hadi oğlum ya, başka kapıya ya. İşim gücüm var ya, seninle mi uğraşacağım ya, git ya.
Patronla konuştun değil mi?
Konuştum. Her seferinde yok diyor be oğlum. Ne yapayım bilmiyorum, ben de şaşırdım kaldım.
Abi böyle çok zor oluyor ya. Sokakta kalmaya alıştım da okul için hep para lazım oluyor. Sürekli yürüyerek gidip geliyorum abi.
Anlamadım gitti be evlat. Ne yaptıysam ne söylediysem almıyor işte. Biraz daha üstelesem inan beni de işten çıkarır bu vicdansızlar.
Anladım abi, anladım, tamam. Sürünmeye devam abi, yapacak bir şey yok. Eğer bu şekilde yaşayıp okulu kazanırsam belki kurtulurum. Yoksa birkaç yıla kalmadan ölür giderim abi. Sağ ol.
Ah be evladım. Benim de elimden bir şey gelmiyor ki yardımcı olayım sana. Rabbim senin yardımcın olsun be Adem.
Usta gel gel.
Adem nerede? Kaç gündür ortalıklarda görünmüyor. Bir şey mi oldu ona? Senin haberin var mı?
Vallahi bilmiyorum patron. Kaç zamandır ben de görmedim garibi. İnşallah iyidir.
Ya yok mu bunun telefonu telefonu? Arayıp bul, haber et bana.
Patron, garibim yiyecek ekmek bulamıyor. Telefonu nereden bulsun?
Anladım anladım, tamam. Eğer gelirse onu al direkt yanıma getir. Ona iş vereceğim.
Anladım patron. İnşallah garibin başına bir şey gelmemiştir. Geldiği zaman alır gelirim yanına ben senin.
Tamam tamam anladım. Eğer bir yerde ölüp gitmemişse alıp getirirsin bana.
Garibim kimsesiz evsiz diye yıllarca işe alma. Şimdi adamsız kalınca işe al öyle mi? Vay be! Neredesin be Adem? Neredesin be oğlum?
Abi kolay gelsin. Tıraş olacağım da müsait misin?
Sağ ol kardeşim. Tabii ki. Buyur geç otur. Kardeşim. Yani seni sanki tanıyor gibiyim ya.
He abi gelmiştim. Sokakta yaşıyordum. Saat geç olmuştu. Şurada kalayım dedim, bırakmamıştın.
Evet ya, hatırladım seni. Bayağı değişmişsin kardeşim ya.
He abi, çok uzun zaman oldu. Ondandır.
Ben o zamanlar seni çok beklemiştim kardeşim. Seni ilk başta kötü biri olarak sanmıştım ama sen buraları temizlemişsin, buraları silmişsin.
He abi biliyorum, önemli değil. Herkes kötü sanıyordu zaten.
Bayağı toparlanmış gibisin abicim. Şimdi ne iş yapıyorsun?
Okuldan mezun oldum abi. Bugün staja başladım. Staja başladığım yerde bana biraz para verdi. Ben de üstümü başımı toplamak istedim.
Staj mı? Ne stajı abicim?
Avukatlık abi. Yanlış anlama abi. Ben buraya kötü bir şey için gelmedim. Sadece sende tıraş olmak istedim. Hepsi bu.
Anladım kardeşim. İyi ettin gelmekle. Ben de gelirsin diye bekledim. Meğer gelişin böyle güzel olacakmış. Senin adına çok sevindim kardeşim.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Güzel. Hadi başlayalım.
Kardeşim saatler olsun. Var mı başka bir isteğin?
Yok abi sağ olasın. Borcum ne kadar?
Ne demek kardeşim, ne borcu? Olur mu öyle şey? Benden olsun.
Eyvallah abi sağ olasın. Bu çalıştığım yerin kartı abi. Eğer bir şey olursa muhakkak ara beni.
Eyvallah kardeşim. Ararım.
Tamam abi kolay gelsin.
Buyurun beyefendi.
İyi akşamlar beyefendi. Bir oda istiyorum.
Tabii ki. Kaç gün kalacaksınız?
Belli değil kardeşim ama en iyi odanızı istiyorum.
Tabii ki efendim. Dördüncü kat 402 numara en iyi odamızdır.
Teşekkür ediyorum. Beni hatırladın mı?
Hayır efendim. Tanımadım. Daha önce buraya geldiniz mi?
Evet kardeşim. Çok gelmiştim. Hatta en son geldiğimde beni kovmuştun. Sokakta yaşadım ve bitli olduğum için içeri almamıştın beni. Hatırladın değil mi?
Hatırladım efendim. Hatırladım. Özür diliyorum.
Buraya benden özür dilemen için gelmedim kardeşim. Bitlendiğim için beni kovduğun gün, o gün kendime bir söz verdim. Bir gün en güzel elbiseleri giyip buranın en güzel odasında kalacağım diye. Ben sadece o sözümü tutmaya geldim.
Abi, peki ne oldu da böyle toparlayabildin kendini?
İnsan olmak yaratılıştan, fakat insan kalmak acılardan geçiyormuş. Onu anladım.
Doğru söylüyorsun abi.
Bu benim kartım kardeşim. Eğer bir gün bir davan olursa seve seve yardımcı olurum.